Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Dead by Daylight videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sadako oynayacağız. Son videolarımda benden Sadako oynamamla alakalı bir yorum vardı, zaten ekrana bir yere şu anda koyuyorum. Sadako oynamamı sizler istediniz, o nedenle ben de sizler için çekiyorum. Daha fazla bu tarz oynamamı istediğiniz katiller varsa da mutlaka yorumlara yazın. En fazla oynamamı istediğin katil de bir sonraki videolarda kesinlikle oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce eklentilerimize, daha sonrası avantajlarımıza geçelim. Eklenti olarak bu halka resmini alıyorum. Bu yeşil addon sayesinde birbirini heal'layan Survivor'lar birbirlerine yük verecekler. Eğer üzerinizde bir yük taşıyorsanız ve bir takım arkadaşınızı heal'larsanız o Survivor'a yük vermiş olacaksınız. Ve bu sayede yüklerimi daha fazla takıma yaymaya çalışacağım arkadaşlar. Çok güzel. Ayrıca kanlı kasapta da çok güzel yakışıyor. Çünkü genelde kanlı kasap varken tek başlarına heal'lanmaya çalışmaz Survivor'lar, bir takım arkadaşından yardım almaya çalışır. Çünkü tek başına heal'lanan bir Survivor'ın kanlı kasap varken heal'lanması bayağı zor oluyor. O nedenle bu ikisi çok güzel bir combo oluşturmuş oluyor. İkinci olarak da bu yeşil addon'u çok beğeniyorum. Bir televizyondan çıktıktan sonra aldığım hareket hızının süresini %50 arttırıyor arkadaşlar. Bu da televizyondan çıktıktan sonra Survivor'a yetişebilmemi çok daha kolaylaştırıyor. Geçiyoruz avantajlarımıza. Kanlı kasabı zaten anlattık. İkinci olarak da en güzeli en sona kullanıyorum. M1 bir katil olduğu için en güzeli en sona alarak gücümü daha da arttırmayı planlıyorum. Üçüncü olarak Okyanus'un çağrısı alıyorum. Jeneratör tutma konusunda, map travel konusunda güzel bir katil olduğu için Okyanus çağrısı ve infilak kombosu gayet güzel iş başarıyor arkadaşlar. O nedenle Okyanus'un çağrısı ile jeneratörleri 60 saniye boyunca %200 geriletmekle birlikte bir Survivor düşürdüğüm zaman da daha önceki vurduğum jeneratörlerin patlamasını ve Survivor'ları aciz duruma sokabilmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Hazır infilakta nerf yemeden güzel güzel kullanalım, acısını iyice çıkartalım. Map olarak herhangi bir şey atmayacağım. Bu iki addon'u çok beğendiğim için eldivenle bunları korumak istiyorum arkadaşlar. Maçımıza geçelim, bakalım bizi neler bekliyor. Let's go. Oh, Cold Tower geldi. Bayağı güzel bu arada. Cold Tower gibi küçük bir haritada katil oynamak bayağı keyifli oluyor arkadaşlar. Map travel'ı, map kontrolü çok kolay oluyor ve çok da güzel, keyifli bir şekilde win alacağımızı düşünüyorum açıkçası. Oo, herkes buradaymış. Gel bakayım. Şöyle bir görünmezlikten çıksam. Tamam. Obsess birine denk gelmedim ama bu kulübe paletini yemek istiyorum açıkçası. Normal şartlarda burada kovalamak istemem bir Survivor'ı. M1 bir katil özellikle ama bu kulübe paletini alırsam Cold Tower gibi map'te güzel bir üstünlük sağlayabilirim. Her canı sıkılan buraya doğru koşamaz. Ben de bunu istiyorum açıkçası. Okey, çocuk hasar yeme pahasına devirmedi. O zaman ilk hasarımızı atalım. Şu yanda jeneratör yapan var. Şu karşı jeneratöre oturan var mı onu bilmiyorum. O bayağı trolledi. Okey. Dead Hard'ın da güzel hatasını bekleyebilirdim de birazcık benim hatam. Şuraya vuralım. O sırada okyanusta erisin. Tam bunu kovalarken. Çocuk birazcık agresif oynuyor. Kendine güvenerek oynuyor. O güvenini elinden alırsam. Okey. Tamam peki. Okey tamam, öldürdük artık diyecektim. Mikel araya girdi. Ya araya giren kişi de obsess olması ayrı bir iğrenç yani ya şu anda. Araya giren kişinin hiç obsess olmasını istemiyorum. Obsess olmasa rahat rahat vururdum ona da ama tamam, güzel. Aradan çekildi. İlk hook'umuzu aldık, basit oldu. Böyle bir karşıya bir teleport atmak istiyorum. Orayı yapan birileri var mı? Aynen var ve tam ışınlandığım anda bitti ya. Hayır.
Tamam, deviremedin. Güzel. Bir main binanın içine TP atıp sana yük verebilirim. Yük vereyim ki daha hızlı mori atma şansımı elle almış olayım. Ben bu çocuğu bırakacağım. Kanlı kasabım var zaten. Şu çocukların heal'ını bozmak istiyorum. Hook'tan çıktıktan sonra heal atmak isteyeceklerdir ki atıyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle Nia'yı aradan geçip vurursam. Mikela'yı vurmak istemiyorum. Nia'ya vurmak istiyorum. Obsess olduğu için tamamen. Yoksa Mikela'ya vururdum yani. Hiç tünel atma gibi bir hedefim yoktu. Sadece Obsess olduğu için ona vurmak istemedim. Burada bir gen daha bitti ben bunu asarken. Kim bitirdi peki bu jeneratörü? Buradan dolaş. Bak bu çocuğu alırsanız gözümün önünde. Tamam. Artık bu Mikela'ya vurabilirim. Yapacak başka bir seçenek bırakmadı bana. Çok fazla ayak altında dolaşmaya başladı. Şuraya ışınlanacağım. Burada birini görmüştüm çünkü. Bakayım. Tamam, okey, yokmuş. Çocuğu gözümün önünde böyle almaya devam ederseniz ben bu çocuğu oyundan çıkartırım. Sonra vay efendim neden tünel attın, neden şöyle yaptın, böyle yaptın duymak istemiyorum. Şöyle görünmezliğimi, glitch'imi kullanmaya çalıştım ama olmadı. Okey. Oh, bunu hiç yemeyi planlamıyordum. Kör de olduysam madem kırayım. Çocuğu oyundan çıkarmam lazım ama şu an bu çocuğu tünellemem. Eğer çocuk güzel chase atarsa benim bayağı zararım olacak. Bunun olmasını istemiyorum. Paleti vermeyerek hata mı etti acaba? Yetişebilir miyim? Belki yetişebilirim. Palete doğru koşarsa onu avlayabilirim. Bakalım. Okey, devirmedi. Mikele burada. Çocuk güzel kaydı içeri ya. Tamam, Mikela'ya vuracağız. Buradan hook alacağız artık. Yapacak başka bir seçenek kalmadı. Mikela'nın Dead Hard'ını hiç yemek istemiyorum. Çünkü bu çocuk obsess. Hatta pencereden falan atlarsa bayağı iyi olur. Grablerim. Süper, tamam. Seyre ve stacklerimi kaybetmeden obsess olan çocuğu öldürmeyi başardım. Güzel, birazcık risk aldık ve riskimizin karşılığını aldık açıkçası. Bunu kapatayım. Şu arka jeneratörü bir kontrol edelim. Burada birisi var mı? Ulan ne zaman ben TP atsam bir tane jeneratör bitiyor ya. Bu nedir arkadaş? Oh, Sprint Burst aslında nereye kadar yetişti ya, çocuğa bak. Tamam, süper. Şöyle önüne doğru bir TP atsam benim gittiğimi düşünüp üzerime gelmeye devam eder mi belki? Evet, birazcık kötü bir oyuncuya benziyordu zaten. Bu isteğimin de karşılığını aldım. Sadece jeneratör yapmak için oyuna giren survivor'lardan bir tanesi sadece. Birbirlerini heal'ladılar. Bu durumun farkındayım. Şuraya atacağım bir TP mori getirebilir. Ve gördüğünüz gibi getirdi gerçekten. Okudum. Burayı birlikte heal'ladıkları için yeşil adanım sayesinde sürekli birbirlerine yük yaydılar. Ve o yükleri de sonunda fulllemeyi başardım. Sen misin peki o? Evet, sensin. Çok güzel, bu yeni gelen özellik sayesinde mori yiyecek olan Survivor'ın senin olduğunu anlayabildim ve hiç daha önce asmadığım bir Survivor oyundan çıkarmak bana çok güzel vakit kazandıracaktır. Oyunu da belki kazanmamı sağlayacaktır. Bu palet hayata kaldığı sürece seni burada yakalamam pek mümkün değil ama lit attın, okey. Oraya yetişir misin? Eğer televizyonun oysa ki değilmiş. Tamam, süper. Burada sana küçük ve güzel bir mind game atıp Oyundan hızlıca çıkarmam lazım. Bakayım karşıya mı koşuyorsun? E sen aradan çekilsene be. Bunu buradan kurtaramazsın oğlum. Save the Best'in falan var. İmkansız yani. Dead Hard. Hop, vurmayı başardım. Süper. Paleti kıralım. Ve hiç asmadığım bir Survivor'a Mori'mizi çakalım abi. Gel bakalım. Tertemiz. 3 hook. Bedavadan 3 hook alıyorum şu anda. Çok keyifli. Çok güzel. Bu yeşil addon'u ve kanlı kasapla birlikte olan kombosuna bayılıyorum. Survivor'lar double heal attılar ve birbirlerine yük bıraktılar. Mesela bakın şey yapabilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaştığınızda anladınız ki katilin bu yeşil addon'u var. Yani bendeki soldaki yeşil addon. Böyle bir durumla karşılaştığınız zaman yapmanız gereken şey heal'ı 99'da iki kişi heal'lıyorsanız biriniz bırakın. Tek kişi heal'ı 99'dan 100'e getirsin. Çünkü asıl yükü verdiği kısım orası. Bu çocuk dolaba mı girdi? Yok yok. Yani dediğimi anladınız değil mi? 99'dan 100'e getirdiğiniz anda yükü veriyor. Bu yüzden iki kişi heal atıyorsanız ikinizden biri, yani bunu akıl eden kişi size şu an anlattığım için siz olacaksınız. Bırakacaksınız. Tek bir kişi o yükü alacak. Yani bütün heal'a yardımcı olup sonunda sizin bırakmanızı istiyorum. Yapmanız gereken hamle bu olacak arkadaşlar. Bu şekilde iki yük kazanmak yerine tek bir heal'dan iki yükü tek yüke düşüreceksiniz. Bu çocuk da güzel dead hard atamadı. Seni de burada düşüreyim. Senin dead hard'ın yoktu sanki, atmamıştın. Ve oyunu da burada iki kişiye bırakacağız. İkisini birlikte astıktan sonra. Bu tarafa bakalım. Hop, çocuğu buldum. Ben tam bu tarafa bakarken. Ne oluyor? Ne oluyor? Alo. Birader ışınlanma, sakin ol ya. Kendine gel. Senin sprint burst'ün vardı zaten. Ay çocuğun ölüşe bak. Kıyamam sana. Hiç burada mıymış? Hiç burada mıymış kankam? Yazık oldu be sana, tüh. Ve acımasız bir katil olduk. Hemen lobi sonu ekranımıza da hızlı hızlı bakalım. 60k puan almışım. 1.5-2 pipe çok yakın almışım. Ve Survivor'ın da perkleri bu şekildeymiş arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Kolay bir maçın ardından ikinci maçımızda da okul gelmiş. Yine bu maçta da güzel bence. Win alacağımızı düşünüyorum. Hop, hemen sağımda biri jeneratöre mi başladı? Evet, güzel. Hızlı bir başlangıç yaptık. Çocukları bulmakla uğraşmadan ilk Survivor'ımı buldum. Tamam, hızlı bir twin getirir. İyi, iğrenç de bir palet attım bu arada. Şöyle kırar gibi sağ klik animasyonuyla seni kandıracağım. Dead Hard'ını da alacağım ve gayet güzel bir şekilde outplay ettik. İlk hook'umuzu aldık. Çünkü inanılmaz hızlı bir şekilde David'i heal'ladı. Alan kişi her kimse. Benim de tekrardan yaralamam bir o kadar hızlı oldu açıkçası. Ben yine istemeden tünel atıyorum. Hiç David'i kovalama planı yoktu yine kafamda. Ama önüme o geldi. Şuraya vuracağım. O Leo. Hayır ya, bak yine bir önceki oyundaki olayların tamamen aynısı oluyor. Ben David'i kovalamak istemiyorum ama David'i korumaya çalışan kişi Obsess olduğu için ben Obsess'e vurmak istemediğimden David'e tekrardan dönüyorum. Ve bu aptal Dead Hard'ı niye yediğim hakkında en ufak fikrim yok. Gayet bekleyebilirdim. Çocuk fake attı. Okey, arkadakine infilak verdik. Bayağı iyi. Bu maçı da çok kolay kazanacağız bu arada.
O! Ne oluyor oğlum? Hook'a gidiyordum. E ne bu? Tamam, yetişemeyeceğim. Okey, bedavadan da hasar aldım yolda giderken. Temiz. Çocuğun şöyle bir önüne çıkar mıyım? TP atsam. Bakalım bakalım. İçeride mi oynuyorsun? Evet. Tamam, şurayı yine kırarmış gibi sana da aynı izlenimi verip seni de kandırmayı başarır mıyım? Gayet güzel. Hepiniz yiyorsunuz bunu. Animasyonlar tamamen aynı bak. Yani yaptığı el hareketi benim sağ klik animasyonumla hemen hemen aynı olduğu için yiyorlar. Burayı heal'ladık mı? David yine hızlı bir şekilde heal'landı. Tamam. Bak David'i bu sefer bulmadım. Bulsam da çok üzerine gitmek istemeyeceğim açıkçası. Oyunu birazcık keyifli hale getirmek istiyorum kazanmaktan çok. Okey. Tamam ya, senin kaçacak bir yerin kalmadı. Arkana falan da bakmıyorsun. Direkt vuracağım. Tertemiz. Selamlar. Evet, oyunu 3 kişiye bırakacağım adamı buldum. Öyle bir tane hasarı hızlı verdim. 8 8'de best'im var zaten. Çok mesafe açamadan ikinciyi de vuracağım. Aynen, sağ sol yap kanka ki biraz daha sana iyice yetişeyim. O paleti bir de dart atsana. Teşekkürler. Ve GG. 3 kişiye bıraktık. Neredesiniz ya? Ha? Bütün jeneratörleri gezdim. Hiç kimseyi bulamadım. Sonunda bir insan ya. Sabahtan beri gezip gezip duruyorum. Bak 3 tane jeneratör patlayacak şimdi. Tak tak tak. Bütün jeneratörleri vurdum. Sonunda geldim, birini bulabildim be. Bu ne? Yukarı geri dönelim. Oo, Leon. Leon Mori arkadaşlar. Leon'a Mori atabileceğim. 8 tek S'de best'im olduğu için kaset şu an elinde ama bıraktı. Tüh. Leon sana artık vurmaya başlayabilirim ya. Şöyle bir tane vursam. Ardından ikinciyi de çok hızlı vururum diye düşünüyorum. Oh. Beni şaşırttın bak. Okey, ikinciyi de hızlı bir şekilde vurduk. Aşağıdan Kate aldı bu çocuğu ama çocuk Kate çıktıktan bayağı bir süre sonra heal'landı. O yüzden onun burada olduğunu anlayabildim. Ve hasarımızı yine basit bir şekilde vurmayı başardık. Ve senin yine kaçacak hiçbir yerin yok kanka ya. Sana aynı fake'i atayım mı? Yemedim bu sefer. Okey, kırıyorum bu sefer gerçekten, gel. <laughs> Şimdi kötü bir pozisyonda kaldığın için öleceksin oğlum. Hiçbir şey <laughs> değişmedi, sana fake atsam da atmasam da ölüyorsun. Vurayım mı? Yok mu da derdin? Okey. Aha. Leon yine düştün kucağıma. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, kucağıma düşüyorsun bir şekilde. Tak. <laughs> Nevri döndü. Yemin ederim nevri döndü çocuğun. Seni bu taraftan kapatmak istiyorum kanka ya. Gelsene.
Okey. Çok arkaya dön. Oo. Leon iyice sattın kanka. Çok çok aşırı trolledin burayı şu anda. Bayağı bir trolledin. Dead Hard'ın da var mı? Atmak ister misin? Ya da pencereden atlamak ister misin? Grab atayım. Oo, off the record. Ne? Bir dakika, Dead Hard mı attın sen gerçekten ya? Off the record'un vardır kanka umarım. Kanka ne? Hiçbir fikrim yok. Hayır, şeref jeneratörünü açamayacaksın. Gel buraya. 5 jeneratörü bitireceğim oğlum bu oyunu. Yok siteceğim falan. Gayet perfect bir oyunu bitirmek istiyorum. Allah'ın belası Leon bana stack kaybettirdi. Heh, saldı bir de. Kate'i de yalnız bıraktı. Kate belki alsaydı onu. Oo, hareketlere bak, okey. Çıkış yoluna da. Oğlum 2. Etti 2 ya. Vallahi 2 etti. <laughs> Niye burada grab yiyorsunuz oğlum benden? Bir de face to face bir grab yiyor yani. Ve ikinci maçı da çok kolay bir şekilde yine kazandık. Acımasız katil olmuşuz. 66K puan, 2 pip ve Survivor'ın da perkleri bu şekildeydi arkadaşlar. Oynamamı istediğiniz başka katil falan varsa da yorumlara yine yazabilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla devamı için de mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.